Selam güzel ülkem, güzel insanları. Bugünkü konumuz çemberde açı. A maddesinde çemberin tanımıyla başlayalım. Bir düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar kümesine çember diyoruz. Bakın bir nokta seçiyorum ve bu noktaya eşit uzaklıkta noktalar kümesi buluyorum. Bu noktaların birleştirdiği geometrik şekil çember diyeceğiz. Merkezimizi O harfiyle, yarıçapımızı küçük R harfiyle göstereceğiz. İkinci maddemizde kirişten bahsedeceğiz. Bir çemberi iki noktada kesen doğrumuza kiriş diyoruz. Kirişimiz merkeze yaklaştıkça boyu büyür ve merkezden geçtiği zaman maksimum noktaya ulaşır ve bunun adı artık çaptır. A B kirişinin kestiği yay A K B yayı, C D kirişinin kestiği yay C K D yayı. O zaman bunu matematik diline dökelim. Diyelim ki A B kirişi küçüktür C D kirişi ise A K B yayı küçüktür C K D yayından. Üçüncü madde teğet. Çemberi bir noktada kesen doğruya teğet diyeceğiz. Bu doğrunun ismine de teğet doğrusu diyeceğiz. Çemberle teğet doğrusunun ortak noktasına da teğet noktası diyeceğiz. Şu ana kadar A maddesinde çemberin tanımını yaptık, kirişi tanıttık, teğeti tanıttık. B maddesinde artık çemberde açı konusuna geçebiliriz. Çemberde açının birinci maddesi merkez açı. Kendimize bir çember çizelim ve bu çemberin merkezinden bir açı çizelim. Bu açıya da alfa diyelim. Merkez açı her zaman gördüğü yaya eşittir. Unutmuyoruz. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Bu örneğimizde merkez açı ile ilgili. Merkez açımızı bize x vermiş. Gördüğü yayı da kırk iki eksi x vermiş. Biz ne biliyoruz? Merkez açı gördüğü yaya eşittir diyoruz. E buradan x eşittir kırk iki eksi x diyebilir miyiz? X'i gökkuşağın altından atarsam iki x eşittir kırk ikiden x buradan ne çıkar? yirmi bir çıkar. En güzel üniversiteler sizin olsun arkadaşlar. İkinci maddemiz çevre açı. Çemberin üzerinden alınan açıya çevre açı diyeceğiz. Eğer çevre açının gördüğü yaya iki alfa dersek çevre açımız arkadaşlar bunun yarısıdır. Yani alfa. Öyleyse düzgün bir cümle kuralım. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Sıradaki örneğimizde çevre açı ve merkez açı bir arada verilmiş. Bizden alfa istiyor.
Şimdi yüz yirmi derecelik çevre açının gördüğü yay kaç derecedir? iki yüz kırk derece. Peki A B C yayına ne kalır? üç yüz altmış olabilmesi için yüz yirmi derece. A O C merkez açımız gördüğü yaya eşit miydi? Öyleyse o da yüz yirmi derece. Şimdi sizden görmenizi istediğim buradaki dörtgen. Dörtgenimizin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece mi? Öyleyse toplayıp üç yüz altmışa eşitleyelim. yüz yirmi artı yetmiş artı yüz yirmi artı alfa eşittir üç yüz altmış dereceden. Alfa buradan arkadaşlar elli derece bulunur. En güzel üniversiteler sizin olsun. Üçüncü maddemizde sizlere teğet kiriş açısından bahsedeceğim. Bir tane çember çizelim. Bir tane teğet çizelim. Ve bu teğet noktasından geçecek şekilde bir kiriş çizelim. Kirişimizin ismi A T kirişi, teğet noktamıza da T noktası diyelim. Teğet kiriş açısının gördüğü yaya da iki alfa diyelim. Teğet kiriş açımız arkadaşlar gördüğü yayın her zaman yarısıdır. Az önce çevre açı gördüğü yayın yarısı dememiş miydik? Bakın teğet kiriş açımız da çevrenin üzerinde olduğuna göre demek ki değişen bir şey yok. Ne diyeceğiz? Teğet kiriş açısı gördüğü yayın yarısına eşittir. Bu örneğimizde bizden alfayı istiyor. Öncelikle A D doğrusu ile D C doğrusunun eşitliğini bir kullanalım. Zaten A açısı bu üçgende teğet kiriş açısı. Bu açıya teta dersem ikiz kenarlıktan dolayı C açısı ne olur? Orası da teta olur. İki iç bir dıştan alfa iki teta'ya mı eşit olur? İkiz kenarlıktan B A D açısı da iki teta bulunur. Geldim şimdi teğet kiriş açısını kullanmaya. Teta'mız gördüğü yayın yarısıysa A D yayı iki teta mı? A B D açısı bu iki teta'yı gördüğüne göre çevre açı gördüğü yayın yarısına mı eşitti? Öyleyse B açısı buradan ne olur? Teta olur. Peki A B D üçgenini gördük mü? A B D üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? yüz seksen derece. beş tane teta yüz seksen derece ise teta otuz altı derece bulunur. Ama bizden ne istiyor? iki teta'yı istiyor. Öyleyse teta otuz altı derece ise iki tane teta yetmiş iki derece bulunur. En güzel üniversiteler sizin olsun arkadaşlar. Ve geldik yorumlara. Yorum bir. Bir çemberde A B çapını çizdim. Çap çemberi iki eş parçaya böler değil mi? yüz seksen derece yüz seksen derece diye. Ve yüz seksen derecelerden bir tanesini gören bir çevre açı çiziyorum. Bu da A C B çevre açısı. Kaç dereceyi görüyor? yüz seksen dereceyi, yani çemberin yarısını görüyor.
E, çevre açı gördüğü yayın yarısı mıydı? Öyleyse C açısı buradan ne olur? Dik olur değil mi? doksan derece olur. E, genelleştirelim bunu. Çapı gören çevre açı her zaman diktir. Sadece C noktasından mı çizilen çevre açı? Tabii ki hayır. Mesela benim canım sıkıldı. Bakın D noktasından çapı gören bir çevre açı ve E noktasından çapı gören bir çevre açı çizdim. Ve bunlar da nedir? doksan derecedir. Tekrar ediyorum. Çapı gören çevre açı nerede olursa olsun doksan derecedir. İki de arkadaşlar tarihi sloganlarımızdan birini söyleyeceğiz. Yine bir çemberimiz var ve bu çembere bir teğet doğrusu çiziyoruz. Merkezden teğet noktasına çizdiğimiz doğruyla teğet arasındaki açı her zaman doksan derecedir. Şimdi hayati sloganımızı söylüyoruz. İster işe yarasın, ister yaramasın. İki elin kanlı olsa merkezden teğete dik at. Veya ben sınıfta bunu nasıl söylüyorum? Merkez dayanamaz teğete dik atar. Kafanızı da öne eğin. Merkez dayanamaz teğete dik atar. Yorum üçe geldiğimiz zaman çemberde paralel doğrulardan bahsedeceğim. A B kirişi ile C D kirişi birbirine paralel ise A C yayı B D yayına eşittir. Bunu böyle kuru kuru bırakmayalım. Ne yapalım? A D arasına bir kiriş çizelim. Ve burada muz kuralı var değil mi? Bakın Z harfini gördük. Ben bir tanesine alfa dersem Z'den dolayı iç açılar birbirine eşit mi? Peki bu alfalar çevre açı mı? Dikkat ederseniz A C yayı ile B D yayı iki alfa mı? O zaman şöyle genel bir cümle kullanabiliriz. Paralel doğrular arasında kalan yaylar her zaman eşittir. Yorum dörtte çember içinde kesişen kirişler arasındaki açıyı inceleyeceğiz. Bir çemberimiz var ve içinde kesişen iki tane kirişimiz var. A D yayına M, C B yayına da N diyelim. Alfa ile M N arasındaki ilişkiyi alfa eşittir M artı N bölü iki diyebilirim. Peki bu nereden geliyor? Havadan mı geldi? Hayır. Çok basit bir ispatı var. D B kirişini çizdim. Dikkat edin. C D B açısıyla A B D açıları gördükleri yayların yarısı mı? Bakın D açısı N bölü iki çünkü N yayını görüyor. B açısı N bölü iki M yayını görüyor. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan üçüncünün dışına mı eşittir?
Bakın ne oldu o zaman? N bölü iki artı M bölü iki eşittir alfa oldu. En güzel üniversiteler sizin olsun arkadaşlar. Beşinci maddemizde çember dışında kesişen kirişler arasındaki açıyı inceleyeceğiz. C D kirişi ile A B kirişi P noktasında kesişmiş. Acaba alfanın M yayı ve N yayı ile arasındaki ilişki nedir? Aşağıda vermişiz M eksi N bölü iki diye. Ama biz böyle ezber yöntemleri sevmiyoruz. Ne yapalım? İspatlayalım. D B kirişini çizdim. Ve dedim ki B D C açısı n yayını mı görüyor? Öyleyse çevre açı olduğuna göre değeri nedir? N bölü iki. D B A açısı da M yayını görüyor. Çevre açı olduğuna göre değeri nedir? M bölü iki. İki iç açının toplamı komşu olmayan üçüncünün dışına mı eşittir? N bölü iki artı alfa eşit midir M bölü ikiye? Düzenlediğimiz zaman ne çıktı? M eksi N bölü iki çıktı. Bu kadar basit. En güzel üniversiteler sizin olsun arkadaşlar. Ezberlemiyoruz, öğreniyoruz. Bu örneğimizde bizden alfa istiyor. Bundan önceki konularda bir noktadan bahsetmiştim. Detay Hoca'nın geometri alemine bir armağanı olarak ilan etmiştik değil mi? Eğer noktamız geometrik şeklin dışındaysa aradaki işaretimiz eksi, ama noktamız geometrik şeklin içindeyse aradaki işaret neydi? Artıydı. Burada baktığımız zaman C D kirişi ile A E kirişinin kesişim noktası B. Çemberimizin dışında mı? Öyleyse aradaki işaret nedir? Eksidir. Çemberde ne yaptık? Bunu tekrar etmiş olduk. A C yayına M, D E yayına da N dersem noktamız da dışarıda olduğuna göre B noktası M eksi N bölü iki eşittir on beş dereceden M eksi N otuz derece. Bu cepte kalsın. Geldim. A C E üçgenini görüyor muyuz? A C E açısı çapı gördüğüne göre çapı gören çevre açı dik miydi? Bu da güzel. Bu açımız da elli beş derece mi olur üçgenin iç açıları toplamından? Bakın doksan, otuz beş, elli beş. Bakıyorum şimdi. elli beş kesişim noktası geometrik şeklimizin içinde mi? Öyleyse aradaki işaret ne olacak? Artı olacak. Yani M artı N bölü iki eşittir elli beş dereceden M artı N buradan yüz on derece bulunur. Ben bu iki eşitliği taraf tarafa toplarsam N'ler gider. iki M eşittir yüz kırk dereceden M buradan yetmiş derece bulunur. Ben şimdi yetmiş dereceyi hop rüzgar gibi geçti. Getirdim A C'yi yine M gördüğüm yerde yazdım. A E C açısı çevre açı mı? yetmiş dereceyi mi görüyor? Öyleyse alfa buradan otuz beş derece olur. En güzel üniversiteler sizin olsun.
Şimdi de biraz geliştirici soru çözelim. Zor soru çözelim. Şimdiye kadar hep öğretici sorular çözdük. Biraz da geliştirici sorular çözelim. Sorumuzda A B ve C merkezli çeyrek çember yayları olarak verildiğine göre alfa kaç derecedir? Öncelikle B merkezli çemberimizin bir kesitini alalım. Yarıçaplarımızı çizelim. Bakın B F yarıçap, B merkezli çemberin. Ondan sonra B A yarıçap, başka B C de yarıçap. Bütün yarıçapları çizdik ve yarıçapların hepsi birbirine nedir? Eşittir. Bu cepte kalsın. Geldim A merkezli çember yayını incelemeye. A merkezli çember yayında A B yarıçap, A F de yarıçap. Bunlar da birbirine eşit. Oldu mu sana bir eşkenar üçgen? Eşkenar üçgenin bir açısı kaç derecedir? altmış derece. altmış dereceyi yazalım. B açısı doksan derece olduğuna göre açısına ne kaldı? otuz derece kaldı. Bu cepte. Bu defa geldim C merkezli çeyrek çembere. C B yarıçap mı? C ile E'yi birleştirirsem bu da mı C merkezli çemberin yarıçapı olur? B merkezli çember kesitine geri dönersem B E yarıçap değil mi? B C'ye eşittir değil mi? O da yarıçap. Bir eşkenar üçgen daha mı çıktı? E bu da altmış derece. altmış derecenin ben otuzunu çıkarırsam geriye otuz derece mi kalır? Değil mi? Peki son olarak B E yarıçapı B F yarıçapına eşit mi? Burada bir ikizkenar üçgen mi çıktı? E, tepe açısı otuz derece ise taban açısına ne kalır? yetmiş beş derece kalır. En güzel üniversiteler sizin olsun arkadaşlar. Yorum altıda arkadaşlar teğet noktaları arasında kalan yayla teğet doğrular arasında kalan açının toplamını inceleyeceğiz. Merkez dayanamaz teğete dik atar. Dikimizi attık. Bunlar yarıçap olduğuna göre bu uzunluklar birbirine nedir? Eşittir. A O B P dörtgenimizde A açısı ile B açısının toplamı yüz seksen derece. üç yüz altmış derece olabilmesi için alfa ile teta'nın toplamının yüz seksen olması lazım. Teta merkez açı mı? Merkez açı gördüğü yaya neydi? Eşitti. Bakın o zaman söylediğimiz ortaya çıktı. A K B yayıyla yani teta ve A P B açısının toplamı yani alfa toplamları yüz seksen derece. En güzel üniversiteler sizin olsun arkadaşlar. Yorum yedide Bir çemberin içine bir dörtgen yerleştiriyoruz. A B C D dörtgeni. Alfa artı teta her zaman yüz seksen derecedir. Karşılıklı açıların toplamı her zaman yüz seksen derecedir. Bu dörtgeni biz çemberde açıda kirişler dörtgeni diyeceğiz. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı her zaman yüz seksen derecedir. Unutmuyoruz. Bu örneğimizde arkadaşlar bizden alfa istiyor. Teğet doğrular arasında kalan açı ile teğet noktalar arasında kalan yayın toplamı yüz seksen derece miydi? Öyleyse A C yayımız yüz yirmi derecedir. Peki bu yayımız kaç derecedir? Çemberin üç yüz altmış derece olabilmesi için yüz yirmiye ne eklemeliyiz? iki yüz kırk derece eklemeliyiz. Arkadaşlar A D C çevre açısı alfa mı? Alfa hangi çevre yayını görüyor? iki yüz kırk dereceyi. Gördüğü yayın yarısıydı. Yani yüz yirmi derece diyeceğiz. Yorum sekizde arkadaşlar öpüşen çemberlerden bahsedeceğiz. Gençlik uyan bakalım. İki tane çemberimiz var. Dikkat ederseniz bu çemberler öpüşüyorlar. Evet, büyük bir aşk var arkadaşlar. Alkışlıyoruz. Ama ve lakin biz bu aşka mutlaka köstek koyacak birini buluruz. Kim o? Kızgın baba. İki tane öpüşen çember gördüğümüz zaman hemen araya kızgın baba sokacağız. Mercimek fırına verilmeden. Buradan dikkat ederseniz topu tutan kollar birbirine eşit. Teğet doğrular birbirine eşit. Peki aynı şekilde bu kollar da mı birbirine eşit? E burada muhteşem cemal var mı? Muhteşem cemalden dolayı A P B açısı doksan derece midir? E doksan derece olduğuna göre P A B açısı ile artı P B A açısının toplamı A P B açısına, o da eşittir doksan derecedir. Bu kadar basit. Kızgın baba her şeyi halletti. Neyse, konumuza geri dönersek bu aşktan çıkaracağımız ana fikir ne? Öpüşen iki tane çember gördüğümüz zaman ister işe yarasın ister yaramasın iki elimiz kanda olsa kızgın babayı çizeceğiz. Belki bu aşka köstek oluyor ama bizim Ö S S aşkımıza çok yardımcı olacak. Sıradaki örneğimizde bizden alfayı istiyor. Yine öpüşen çemberler. Şimdi P A B çevre açısı kırk dört derece olduğuna göre P B'yi buradan ne çıkar?
seksen sekiz derece. Ne demiştik? Öpüşen çember gördüğümüz zaman iki elimiz kanda olsa kızgın babayı mı çekeceğiz? Teğet doğrular arasında kalan açıyla teğet noktalar arasında kalan yayın toplamı yüz seksen derece değil miydi? Öyleyse bu açımız kaç derecedir? doksan iki derece. Doğrumuz yüz seksen derece. doksan iki derece burasıysa bu açımızda da seksen sekiz derece kaldı. Peki P C yayı ne olur buradan? P C yayı da arkadaşlar doksan iki derece bulunur. E, alfamız çevre açı mı? doksan iki dereceyi gören çevre açı. Öyleyse alfa buradan ne çıkar? kırk altı derece çıkar. Bakın kızgın baba belki bu aşka köstek oldu ama bizim Ö S S ile olan aşkımıza yardımcı olmuş oldu. Kızgın babayı unutmuyoruz. Yorum dokuzda arkadaşlar sevişen çemberlerden bahsedeceğiz. Öpüşen çemberler olur da sevişen çemberler olmaz mı? Hiç hocam aman hocam yapma hocam demeyin. Akılda kalıcı olsun da nasıl olursa olsun. Yeter ki Ö S S'yi kazanalım. Öpüştürürüz de seviştiririz de. Sevişen iki tane çemberimiz var. Buradaki kuralımız A açısı ile C açısının toplamı her zaman B açısı ile D açısının toplamına, o da her zaman yüz seksen derecedir. Şimdi bunu ispatlayalım. İspata geçen yol kızgın babadan geçer. Belki bunları ayırıyor. Belki aşklarına köstek oluyor. Ama bizim Ö S S'de her zaman yanımızda kızgın baba. Çekeceğiz. Öpüşen gördün mü çek. Sevişen gördün mü çek. Her yerde çember gördün mü çek. Peki burada kirişler dörtgeni gördük mü? Ben A açısını alfa dersem, F açısı teta dersem alfa artı teta yüz seksen derecedir. Doğrumuz yüz seksen derece olduğuna göre teta'yı yüz seksen dereceye bütünleyen açımız alfadır. Peki buradaki kirişler dörtgenimizi gördük mü? Yine karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derece olacağından C açısı burada ne olur? Alfa yüz seksene tamamlayan teta olur. Dikkat edin, A açısı artı C açısı alfa artı teta mı? O da yüz seksen derece mi demek? Bitti. İspatlamış olduk. A açısı artı C açısı eşittir B açısı artı D açısına, o da yüz seksen derecedir. En güzel üniversiteler sizin olsun arkadaşlar. İki elimiz kanda olsa ne yapıyoruz? Kızgın baba çekiyoruz. Bu sorumuzda arkadaşlar birden çok sevişen çemberimiz var. Ne yapacağız o zaman? Birden çok kızgın babayı çekeceğiz. Çekelim. B G'den birinci kızgın babamızı çektik. Gördüğünüz gibi burada bir kirişler dörtgeni meydana getirdik. Bu açımızın değeri ne olur öyleyse? yüz on sekiz derece. Bütünleyeni nedir? O da altmış iki derecedir. Kirişler dörtgenini taşıyorum.
İkinci kızgın babamızı çekiyorum. C F'den geçiyor ve kirişler dörtgenimi taşıyorum ve B G F C kirişler dörtgenini elde ettim. Yine karşılıklı açılar toplamı yüz seksen derece olacağından C açısına ne kaldı? yüz on sekiz derece. Bütünleyeni nedir? O da altmış iki derecedir. Onu da yazıyorum. Ve son kirişler dörtgenim. Son kirişler dörtgenime geliyorum. Buradan alfa ile altmış ikinin toplamı yüz seksen olacağından alfaya yüz on sekiz derece kalır. Sıradaki sorumuzda A B C'de bir kare bizden alfayı istiyor. Öncelikle karenin köşegenini çekersem açıyı ne yapar? kırk beş kırk beş olmak üzere iki eş açıya bölerdi değil mi? Z'den dolayı bu açımız da mı kırk beş derece? Bu cepte kalsın, birazdan kullanacağım. Dikkatimi çeken bir şey var. E açısıyla D açısı. Eğer bir çember olsaydı sanki aynı yayları görüyorlar değil mi? Demek ki öyle bir çember çizeceğim ki E noktasından geçecek ve kareyi çevreleyecek. Bakıyorum E açısıyla D açısı aynı yayı görüyorlar. Buradan E A D açısı çevre açı mı? Gördüğü yay ne olur? kırk derece olur. Bu kırk derecelik yayı E B D açısı da görmüyor mu? E B D açısını çizelim. Çevre açı gördüğü yayın yarısıysa bu açımız yirmi derece olur. Soruyu çözerken bu açının tamamını biz kırk beş derece bulmamış mıydık? E kırk beşten yirmiyi çıkarırsam geriye alfa kalır. Öyleyse alfa buradan yirmi beş derece bulunur. En güzel üniversiteler sizin olsun. Bu sorumuzda Detay Hoca'nın bu konuyla ilgili çok önemli çalışmalarından birini göreceksiniz. Sorumuzda A B eşittir A C'ye, O da eşittir A D'ye. Bizden alfa istiyor. Öncelikle A noktasını bir işaretleyelim. A noktasından üç tane eşitlik mi çıkmış? Bu eşitliği kalemle işaretlediğim zaman ben bu şekli her zaman kuş ayağına benzetiyorum. Bundan sonra siz de gördüğünüz zaman siz de kuş ayağına benzetin ve bunun ismi artık kuş ayağı olsun. Anlaşalım sizinle. Bunu gördük, ne yapacağız hocam? Dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, A noktası merkezde kalacak şekilde bu kuş ayaklarının ucundan bir çember çizin. Üçgenden çembere döndük değil mi? Artık bu sorunun çözümü çok kolay. kırk derece merkez açı mı? Merkez açı gördüğü yaya eşitti. Buradan alfaya geçiyorum. Alfa çevre açı mı? Ve bu kırk derecelik yayı mı görüyor? Öyleyse çevre açı gördüğü yayın yarısından alfa buradan yirmi derece bulunur. En güzel üniversiteler sizin olsun.